Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sayısızca salatu selamlar olsun. Peygamberimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ganimet malı şahsi servet olarak görüldüğünde, emanet ganimet malı olarak kabul edildiğinde, zekat ceza olarak görüldüğünde, ilim din için değil de dünyalık elde etmek için tahsil edildiğinde, kişi hanımına itaat edip annesine karşı geldiğinde, dost ve arkadaşlarını yaklaştırıp babasını kendisinden uzaklaştırdığında, camilerde sesler yükselip gürültü patırtı yapıldığında, kabile ve kavmin liderliğini fasık biri yaptığında, onların en zelili kavmin başkanı olduğunda, şerrinden korunmak için kişiye ikram edildiğinde, şarkı söyleyen kadınlar ve çalgı adetleri revaç bulduğunda, şarap yaygın olarak içildiğinde, ümmetin sonra gelenleri kendilerinden öncekilere lanet edip kötülediğinde, işte o vakit kızıl fırtına, zelzele, yere batma, insanların yüzlerinin değişmesi, gökten taş yağması ve ipi kopan bir gerdanlığın incilerinin peş peşe dökülmesi gibi afetlerin peş peşe gelmesini bekleyin. Evet kardeşlerim, bugün dünyada her ne oluyorsa, ister sıkıntı, musibet şeklinde olsun, ister güzellik ve iyilik şeklinde olsun, bütün bunlar insanların kendi elleriyle kazandıklarının, yaptıklarının neticesi olarak vücuda gelmektedir. İnsanların amelleri Allah katına yükselmekte, Allah katından da onların amellerine mutabık olarak ahvaller yeryüzüne inmektedir. İnsanların amellerin etkisi havalara, sulara, bitkilere yansımakta. Dolayısıyla dönüşümü ya insanların lehinde olacak şeyler şeklinde ya da insanların aleyhinde olacak şeyler şeklinde olmaktadır. O yüzden eğer dünyada rahat etmek istiyorsak, Dünyada huzur içerisinde, itminan içerisinde barınmak istiyorsak o zaman ilk önce kendi amellerimizi düzelteceğiz ve dünyanın doğusunda batısında herkesin amelleri düzelsin için çaba ve gayret içerisinde olacağız. Çünkü eğer iyilikler galip olursa o zaman o iyiliklerin semeresi olarak dünyada her yerde güzellikler meydana gelecektir, vücuda gelecektir. Eğer kötülükler galip olursa o zaman her yerde de kötülükler göze çarpacaktır. İnsanlar sıkıntı ve zorluk yaşayacaktır. Allah Azze ve Celle hem bana hem size hem de bütün Müslümanlara amellerini düzeltmek, kendi mukaddes zatını hoşnut etmek için tevfik versin ve ölmezden önce ölümden sonrası hayatımız için hazırlığımızı mükemmel şekilde yapabilmek için unumuzu eleyip eleğimizi asabilmek için tevfik versin. Allahümme amin.